Selam dostlar. Bu videoda A W P C M Y K trade up'ı yapacağız. Bildiğiniz gibi daha önce droplardan yakalamıştık. Bir de trade up'ını deneyelim dedim. Bakarsınız bir tane de buradan yakalarız. Ayrıca fabrikadan yeni çıkmış Glock Axia trade up'ı deneyeceğiz. Buna da bayağı kafayı taktım. Son olarak ufak bir çekilişimiz var dostlar. Katılmak isterseniz linki açıklamaya bıraktım. Lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet. Şimdi trade'lere geçmeden önce ufak bir kasa açılımı yapmak istiyorum. üç tane galeri kasamız var. Bunları buraya Wave hocam bırakmış. Wave hocamın bonusları. Hızlıca şansımızı deneyelim. İlkini gönderdim. Güzel. Morla başladık. Tertemiz oldu. Bu arada skinler menüde incelerken bile ıslanıyor. Yağmur olayına gerçekten bayıldım dostlar. Oyuna güzel bir tat katıyor. Böyle değişken dinamik hava koşulları gibi mekanikler içeren mapler içinde bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Karlı ve sisli havalarda bir düşünsenize şunları. Yani oho. Hız kesmiyoruz. İkinciyi gönderiyoruz. Evet. Buradan da maviyi çektik. Son şansımız dostlar. Hadi bakalım. Ve yine bir milspec. Evet, sağlık olsun diyelim. Şansımızı denemiş olduk. Wave hocama teşekkürler. Hızlıca trade'lerimize geçelim. İlk durağımız spor ve saha koleksiyonu olacak dostlar. Bu trade'de üç adet spor ve saha, yedi adet rüyalar ve kabuslar skin'i kullanacağız. Yaklaşık olarak yüzde yetmiş sekize yirmi iki bir şansımız olacak. Buradan Glock Axia istiyoruz dostlar. Son zamanlarda sürekli karşıma çıkıyor. Sürekli resmen beni craftla diyor. O gün bugün dostlar. Alalım gidelim be. Hazırsanız üç, iki, bir, gönderdim. Oo abi geldi be. Hoş geldin. Evet, tek attık dostlar. Tertemiz. Son bir adım kaldı. Bozmadan devam. Çok keyifli oldu şu an. Sırada A W P C M Y K trade'imiz var. Bu trade'de iki adet grafik tasarım, sekiz adet rüyalar ve kabuslar skin'i kullanacağız. Yaklaşık olarak yüzde seksen dokuza on bir bir şansımız olacak. Aynı oranlarla M dört A bir S Fade ve A K Be The Monster yakalamayı başarmıştık. İnanıyorum be dostlar. Yine yaparız bence. Tek atış tek şans. Hadi bakalım. Nefesler tutulduysa üç, iki, bir, gönderdim. Hayır be abi ya, maalesef, maalesef olmadı dostlar. İnanmıştım be. Sağlık olsun diyelim.
Evet, bu videoluk da bu kadar olsun. En azından güzel bir Glock Axia yakaladık. Hiç yoktan iyidir. Bu arada önümüzdeki hafta bilin bakalım ne deniyoruz dostlar. Deagle Emerald Jormungandr. Uzun zaman oldu. Norse ruhunu özledik. Şöyle bir tadına bakalım. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir like bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Yeni videolarda görüşmek üzere.